Kıvanç, ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Karşınızda Kıvanç Okan. <laughs> Yalnız Kıvanç, bu park lanetli. Haberin var mı senin? Sen beni bu parka getirdin de.
Ya.
Arkadaşlar bu park lanetli. Hatta bakın Çorum Belediyesi şurada bir tabela asmışlar, uyarı. Hani bu parka girmeyin, giremezsiniz. Çeşit çeşit yaratıklar çıkıyormuş bu parkta ama sanırım gündüz hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Sence? Akşamları bence çıkıyordur. Ben genelde akşam çıkıyor diye duydum. Arkadaşlar değişik değişik yaratıklar çıkıyormuş. Yani bilmiyorum tam olarak ne çıkıyor. Bize çok şükür şimdiye kadar hiç çıkmadı.
Ben de korkuyorum yani.
Korkuyorsun ama beni bu parka getirdin. Bak o kadar Çorum Belediyesi bile tabela asmış anneciğim. Girmeyin parka diye. Lanetli park. Aslında bu parkın şöyle çevresini böyle çevirmeleri gerekiyor. Çünkü herkes girer. Baksanıza hiç kimse girmemiş arkadaşlar. Sadece parkta biz varız.
Yo arkadaşlar, bazen giriyorlar bu parka.
Giriyorlar mı? Sen gördün mü? Arkadaşlar.
Herkes oynuyor, kaybolmuyor.
Anneciğim bilmiyorum. Baksana yani öyle tabela asmışlar. Ben korktum şimdi. <gasps> Kıvanç, ses duydun mu?
Duymadım.
Kıvanç, ses.
Anne ses buradan geliyor.
Nereden geliyor Kıvanç?
Buradan.
Kıvanç gitme oraya.
Anne!
Annem. Arkadaşlar. Trafonun arkasından bir ses geliyor. Kıvanç ben sana demiştim ya.
Biri getiriyor.
Gelme. Hayır gitme Kıvanç, gitme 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 annem gitme. Ben ne yaparım kimse. Ay bir de polislere söylersek eğer derler ki burası yasakmış, siz girmişsiniz. Kıvanç gitmesek mi? Şu arka bir şey diyeceğim. Bak sessiz olalım. Arkaya şöyle dolanalım.
Of, kelebek.
Tamam mı? Arka.
Kelebek.
Kelebek. Aa çok güzel. Arkadan sessizce bir bakalım o neymiş, tamam mı? Sonra da şuradan şöyle kaçıp gideriz. Hadi gel. Yavaş yavaş sessizce Kıvanç. Ben çok korkuyorum arkadaşlar.
Ben koşayım istersen.
Yok yok koşma, ben seni kurban edemem.
Sen de koş.
Ben seni çok seviyorum anneciğim. Lütfen beni yalnız bırakma. Arkadaşlar o kadar çok korkuyorum ki. Böyle çatır çutur çatır çutur sesler geliyor.
Arkadaşlar.
Aa! Kıvanç, Kıvanç kaç. Kıvanç kocaman örümcek geliyor bize doğru. Kıvanç kaç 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 Kıvanç. Kıvanç gitme gitme gitme. Kıvanç zıplıyor bu. Gitme gitme gel Kıvanç. Arkadaşlar şu ağacın arkasında kaldı. Biz izimizi biraz kaybettik gibi yani. Ben bayağı hızlı kaçtım ama elim ayağım nasıl titriyor. Kıvanç çok korkunçtu.
Arkadaşlar ben onu dövmüştüm ama geri canlandı.
Anneciğim ama ben sana yaklaşma dedim, o kadar çok korkunçtu ya.
Ay nefes nefese.
Arkadaşlar ben onu dövmüştüm, geri canlandı.
Kıvanç.
O kadar çok.
Ya işte insanların bir bildiği var ki bu parka gelmiyorlar. Şuna bakın, bomboş park arkadaşlar, sadece biz varız. O kadar korkunç bir örümcek ki. <gasps> Geliyor Kıvanç. Kıvanç yukarıda. Hayır hayır hayır, gelme lütfen. Aa. Arkadaşlar şimdi de ben buraya saklandım. Beni burada bulur mu bilmiyorum. Böyle o kadar çok korkuyorum ki şu yani kameranın şu içine giriyor resmen. Telefonu yiyecek neredeyse. Efendim anneciğim. Kıvanç'ın rahatlığına bakar mısınız? Kıvanç salıncakta sallanıyor. Anneciğim benden büyük bir örümcek var parkta, sen hala sallanıyorsun ya. Çok korkunç.
Böyle baksana. Yılan gibi bu yılan.
Yılan gibi mi? Çok korkunç Kıvanç. Arkadaşlar gördünüz mü, şu an kaydırağın altında. Size daha net ve yakından çekmek için bu sefer kaçmayacağım. Bakın çok korkunç değil mi? İşte bu tür yaratıklar bu parka yuva yapmış. Arkadaşlar geliyor yavaş yavaş, beni görmez umarım. Görmedi sanki. Gidiyor şu an. Ay bir şeye sinirlenmiş gibi bu sanki. Biz bence yuvasına girdiğimiz için şu an çok sinirlendi bu Kıvanç. Keşke girmeseydik Kıvanç buraya. Ah seni dinlemeseydim keşke.
Anne. Ben şuraya tırmanayım. Gelemez oraya.
Evet oraya ama bilmiyorum, belki de gelebilir ama çık sen şu an, o aşağıda. Kıvanç arkadaşlar görebiliyor musunuz? Çok korkunç ya, böyle elleri sanki var gibi, inanılmaz derecede.
Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar o.
Kıvanç gidiyor bu. Gidiyor.
Arkadaşlar o tarafta nasıl gideyim?
Kıvanç gidiyor bu.
Evet.
Şu an kamelya bankın üzerine çıktı. Git artık ya, git artık ya. Arkadaşlar örümcek.
Anne.
Annem.
Yeter artık, ben bu örümceği öldüreceğim.
Anneciğim çok dikkat et lütfen.
Başıma bela oldu.
Anneciğim gerçekten bela oldu ama çok korkunç ya. Kıvanç gitme, Kıvanç gitme. Aa, Kıvanç kaç. Bir şey diyeceğim, senden nasıl kaçıyor Kıvanç? Oha gitti bile. Kıvanç seni görünce kaçtı.
Bu demek
Kurtardın bizi kahramanım ya. Seni çok seviyorum, tebrik ederim.
lan bu demek bizden kaçıyormuş ya.
<gasps> Aşkım. Demek ki o da bizden korkuyormuş Kıvanç. Biz ondan korktuk, o da bizden korktu, gördün mü? Ama ben bir daha yine de bu parka gelmek istemiyorum. Hadi gidelim. <laughs>
Hadi gel dondurma almaya gidelim.
Dondurma almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Haydi. Bakın videoyu daha kapatmadık. Hemen o bile.
Şimdi kapatacağım. Ne diyorduk kapatırken?
Abone olmayı, tintime basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Bir dahakine görüşürüz.
Görüşürüz.